Nelerdir malzemelerimiz Betül Hanım?
Ee, patlıcanımız var. Ee, bunlar gömülecek olanlar. Yani normalde gömmenin adı aslında oradan geliyor. Hani e, közlüyoruz ya, o gömüyoruz e, közün içine.
Evet.
O yüzden gömme deniliyor. Patlıcan ve biberi o şekilde burada közleyeceğiz. Öyle bir imkanımız olmadığı için. Bir tane domatesimiz, bir soğanımız ve bir limonumuz var. Bir de zeytinyağıyla çok güzel bir böyle e, salata olacak.
Aslında normalde tabii odun ateşimiz olsaydı, evet taş fırınımız olsaydı biz bütün bu malzemeleri o külün altına gömecektik.
Aa, çok daha güzel olurdu. Aynen öyle. Evet, evet, aynen.
İşte tam gömme olacaktı o zaman.
Evet, o zaman gömme olacaktı ama e, şu an elimizdeki imkanlar bu olduğu için bu şekilde yapacağız.
Aynen. Evde nasıl gömme yapabiliriz? Biz şimdi onun tarifini veriyoruz sizlere.
Evet. Evet.
Bakın bu malzemelerimiz olduktan sonra kapya biberimiz, soğanımız, limonumuz, domatesimiz, bostan patlıcanı kullanıyoruz.
Evet, bostan patlıcanı kullanıyoruz.
Kemerli olmaz mı?
Yani onunla da olur ama e, daha ince olduğu için e, daha zor olur. Bu tam böyle istediğimiz etli etli beyaz olduğu için bunu kullanıyoruz.
Evet, daha etli. Süpersiniz. O zaman Betül Hanım önce ne yapıyoruz?
Öncelikle patlıcanımızı delelim. E, buna amacımız daha güzel pişsin, içi çeksin.
Hmm.
Şöyle özellikle şu alt kısımlarından şöyle delikler açarsak daha güzel pişer.
Oh.
Ve bunu bunun üzerine alıyoruz.
Harika.
Biberlerimizi de alalım.
Tamam.
Onlara da şöyle bir iki kesik atsak yeterli.
Oh, içi de güzelce pişsin diye.
Evet. Bunu da koyalım.
Evet, işte gömmemizin ilk aşamasını yaptık.
Evet. Bunlar közlensin.
Patlıcanlarımız, biberlerimiz közlenecek.
Aynen, bunlar közlensin. Közlendikten sonra e, diğer işlemlere geçeceğiz.
Bostan patlıcanlarımız, kırmızı biberlerimiz ocağımızda közlenmeye devam ediyor ama birazcık elektrikli ocak bizi uğraştıracak gibi.
Evet. Evet.
Ben en iyisi bu güzel biberlerimizi, sebzelerimizi Yasin'e vereyim. Yasin karavanın ocağında bir güzel közlesin.
Tamam. Tamam.
Hemen tutacağımızı alayım. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle gönderelim bakalım. Evet Yasin'ciğim, şöyle sana veriyorum. Bu sebzeler sende.
Hemen ocakta közlüyorum. Çok lezzetli olur. İsterseniz fırında da közleyebilirim.
Ocakta daha güzel oluyor. Ee, beyaz kalması için ocakta yapmak daha güzel oluyor. Fırında biraz daha kararıyor.
Hemen közleyip getiriyorum size.
Aynen, ocakta yakma sakın.
Yakar mıyım?
Mis gibi kokular gelmeye başladı karavandan.
Evet.
Sanıyorum ki közlendi sebzelerimiz.
İşte burada.
Yasin'ciğim of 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 çok güzel olmuş.
Nasıl olmuş?
Çok gerçekten şahane.
Ocakta közledim.
Şimdi bunları bir güzel soyacağız.
Evet.
Kabuklarından, zarlarından ayıracağız sebzelerimizi. Ondan sonra da gömmemiz herhalde hazır hale gelecek.
Evet, aynen öyle.
Süper.
Doğradıktan sonra bu malzemelerini içine kattıktan sonra
Oh, şahane. Evet, artık kabuklarını ayıklayabiliriz.
evet, alalım hemen patlıcanımızı.
Tamam.
Vallahi zarları o kadar kolay hemen soyuluyor ki anlatamam size.
Evet.
Çok güzel. Bakın şöyle. Hmm, yanık yerlerini ayıklıyoruz.
Kokusu zaten çok güzel değil mi?
Kokusu mükemmel. Görüntüsü şahane. Vitamini bol.
Aynen öyle. Özellikle et yemeklerinin yanına e, çok yakışıyor.
Aynen. Kesinlikle kebaplara falan çok iyi gidiyor.
Evet, evet. Böyle iri iri doğruyoruz.
Hmm. Vallahi patlıcan da harika. Tadına bakacağım ya. Hmm, çok tatlı. Tadı o kadar güzel ki anlatamam.
Yani bostan patlıcanın görüyorsunuz içi beyaz beyaz oluyor.
Hı hı.
O ince patlıcanlarla e, daha daha kararıyor. O yüzden bu etli etli çok daha güzel oluyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Bunu böyle tabağa alalım şimdi.
Gerçekten. Tamam. Oo, çok güzel.
Şöyle alalım.
Ben de bir yandan biberimizi soymaya devam edeyim.
Tamam.
Bostan patlıcanlarımızın kabuklarını soyduk. Bir güzel doğradık küp küp. Şimdi servis tabağımıza koyduk.
Aynen öyle.
Bakalım bundan sonra ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Ben de son böyle bakın yanık kısımlarını alıyorum biberimizin. Evet, süper.
Bunu da böyle ikiye kestikten sonra bunu da iri iri doğrayabiliriz. Yani size tabii damak zevkine kalmış.
Hı hı.
İsterseniz küçük küçük de bölebilirsiniz ama
Oh, harika.
böyle çok daha güzel oluyor.
Kesinlikle közlenmiş biber ve patlıcanın tadı, lezzeti, uyumu bir başka.
Aynen öyle.
Görüntüsü de çok hoş.
Böyle çekirdeklerini çıkaralım.
Evet, şöyle bir ayırması da kolay bakın biberi.
Evet, evet.
Çekirdeklerini çıkarması kolay közlendiğinde.
Aynen öyle. Hemen çıkıyor zaten. Kafasını kestikten sonra.
Hı hı. Oh.
Tamamdır.
Evet, işte gömme. Gömmemizin malzeme, evet, ana malzemeleri.
Ana malzemesi.
İkinci biberimizi de doğruyoruz. Çok küçük doğramıyoruz, çok da büyük doğramıyoruz.
Evet.
Orta boy. Patlıcanlarla aynı boyda. Oh, süper oldu.
Yani bunun olmazsa olmazı soğandır.
Öyle mi?
Evet. Evet, bunu da doğradık.
Çok güzel oldu ya.
Ee, zevke bağlı ama domates de çok yakışıyor. O yüzden e, bir tane de domates doğruyorum.
Tamam. Gömme, bakın gömme yapıyoruz. Aslında bu tabii köze gömülerek yapılıyor. Bu sebeple bu ismi almış. Ama biz evde nasıl yapılır onu gösterdik.
Aynen öyle.
Patlıcanları en alta gömdük. Üstüne biberlerimizi, soğanlarımızı da doğradık. Şimdi sıra domateste. Domates de sulu suluymuş.
Sulu sulu çok güzelmiş, evet.
Manisa'nın verimli topraklarından çıkan bakın bu güzel domates de Yemeğimize dahil oldu. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdi
Şimdi limonunu sıkalım. Önce e, zeytinyağlarda limonunu sıkıp zeytinyağını üzerine koyarsak çok daha güzel oluyor. Çünkü limonu çekiyor. Eğer zeytinyağı koyarsanız limonu çekmiyor.
hmm, tamam.
Önce limonunu sıkalım, ondan sonra zeytinyağını dökeriz.
Tamam. Şöyle veriyorum limonu da.
Hı hı. Tabii bol limonlu olduğu zaman çok daha güzel oluyor.
Evet. Şahane. Mükemmel bir görüntü.
Şimdi evet, zeytinyağını da ekleyelim üzerine son olarak.
Hazır mı? Hı. Buyurunuz efendim. Zeytinyağımızı da size veriyoruz.
Tamam.
İşte soğukların vazgeçilmezi zeytinyağı.
Zeytinyağı. Bizim buranın zaten yani zeytinyağları meşhurdur.
Ellerinize sağlık Betüş Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu ne kadar güzel bir tariftir. Ne kadar sağlıklı. Size göstermek istiyorum. Şahane bir tabak, mükemmel bir sunum. Şimdi sıra geldi tadına bakmaya.
Evet.
Patlıcanından, domatesinden, soğanından, biberinden.
Yani ben buna meze dedim ama biz bunu yazın e, normal yemek olarak da tüketiyoruz.
Değil mi?
Aynen. Yaz akşamları özellikle.
Bence de yenir. Bence bu yenir. Çok da şifalı.
Serin serin.
Aynen hafif de.
Evet.
Hmm. Soğan mükemmel.
<laughs> Evet.
Gerçekten patlıcanlar da o kadar tatlı ki biberler de öyle. Çok lezzetli bir yemek olmuş. Ellerinize sağlık.
Ay, rica ederim. Yani buna e, o son olarak onu da söyleyeyim. E, arzuya göre sarımsak da ilave edebiliriz.
Hmm.
Sarımsakla dövebilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.